Merhaba Autofuturo kanalına hoş geldiniz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın, çünkü sizler için her zaman en yeni otomobil haberlerini, detaylı incelemeleri ve kapsamlı karşılaştırmaları sunuyoruz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmını mutlaka okuyun, zira orada Fiat Tofaş Doblo 2025 ve 2026 modellerinin güncel fiyat listeleri, donanım seçenekleri ve teknik tabloları gibi ekstra bilgiler yer alıyor. Bugün sizler için hazırladığımız içerikte, Fiat Tofaş Doblo 2025 ile Fiat Tofaş Doblo 2026 modelleri arasındaki farkları detaylı şekilde ele alacağız. Özellikle fiyat, donanım, teknolojik özellikler, motor seçenekleri ve konfor gibi temel başlıklara odaklanacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak dış tasarım ve estetik farklardan bahsedelim. Fiat Tofaş Doblo 2025 modeli, uzun yıllardır tanıdığımız fonksiyonel ve sade tasarım çizgileriyle biliniyor. Ancak 2026 modelinde Fiat tasarım ekibi, aracı daha modern ve çekici göstermek için bazı önemli güncellemeler yaptı. 2026'nın ön yüzünde daha geniş ve agresif bir ızgara, yeni led farlar ve yenilenmiş tampon detayları dikkat çekiyor. Bu yenilikler aracın hem estetik algısını yükseltiyor hem de hava akışını optimize ederek yakıt verimliliğine katkıda bulunuyor. 2025'te daha klasik bir görünüm varken, 2026'da daha dinamik ve modern hatlar öne çıkıyor. İç mekana geçtiğimizde farklar daha da belirginleşiyor. 2025 modeline kıyasla 2026 Doblo'nun iç mekanı daha ferah, daha modern ve daha konforlu hale getirildi. 2025'te kullanılan malzemeler genel anlamda dayanıklı olsa da, kalite hissi biraz daha iş odaklıydı ve teknolojik donanımlar sınırlıydı. 2026 modelinde ise Fiat, malzeme kalitesini artırmış, yeni döşemeler, daha modern bir gösterge paneli ve daha ergonomik koltuklar kullanmış. Bunun yanı sıra, 2026 modelinde multimedya ekranı büyütülmüş ve kullanıcı dostu yeni bir arayüzle güncellenmiş. Bu ekran artık Apple CarPlay ve Android Auto gibi bağlantı sistemlerini daha hızlı ve sorunsuz destekliyor. Ayrıca Bluetooth bağlantısı, GPS navigasyon gibi özellikler de daha stabil çalışıyor. Performans ve teknik özellikler açısından da 2026 model bazı yenilikler sunuyor. 2025 model Doblo'da kullanılan motorlar özellikle yakıt ekonomisi ve güvenilirlik açısından beğenilse de, Fiat mühendisleri 2026 modelde motor verimliliğini biraz daha artırmayı başardı. 2026 Doblo'da optimize edilen motor yazılımı sayesinde hem daha düşük yakıt tüketimi hem de daha hızlı hızlanma tepkisi elde ediliyor. Özellikle şehir içi trafikte bu fark hissedilir bir avantaj sağlıyor. Ayrıca emisyon değerleri de yeni normlara uygun şekilde iyileştirilmiş durumda. Güvenlik donanımları ile ilgili olarak da 2026 Doblo'nun daha zengin bir pakete sahip olduğunu görüyoruz. 2025 modelinde standart olarak sunulan ABS, EBD ve temel hava yastıkları gibi sistemler yer alırken 2026 modelde bu paket daha da genişletilmiş.
2026 Doblo'da artık şerit takip uyarısı, sürücü yorgunluk uyarısı, daha gelişmiş park sensörleri ve arka görüş kamerası gibi ekstra güvenlik özellikleri birçok donanım seviyesinde standart hale geliyor. Bu da güvenlik konusunda 2026 modelin bir adım öne çıkmasını sağlıyor. Konfor ve donanım açısından da 2026 model önemli sayılacak iyileştirmelere sahip. 2025 model Doblo'da klima, radyo, CD gibi temel özellikler sunulurken, 2026 modelde çift bölgeli klima, otomatik far sistemleri, yağmur sensörü gibi özellikler daha geniş donanım seviyelerinde yer alıyor. Ayrıca arka koltuklardaki ekstra USB portları ve daha fonksiyonel saklama alanları gibi detaylar, günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Bagaj hacmi ve iç alan genel anlamda her iki modelde de geniş olsa da 2026 modelde koltukların daha kolay katlanabilir olması gibi pratik dokunuşlar sayesinde iç mekan kullanımı daha esnek hale getirildi. Özellikle ticari kullanım düşünenler veya büyük aileler için bu tür küçük ama etkili farklılıklar günlük hayatı daha konforlu kılıyor. Fiyat noktasına geldiğimizde ise Fiat Tofaş Doblo 2026'nın, 2025 modeline göre biraz daha yüksek bir başlangıç fiyatına sahip olduğunu söylemek mümkün. Bunun nedeni yukarıda bahsettiğimiz iç mekandaki kalite artışı, yeni güvenlik teknolojileri, güncel multimedya sistemi ve motor performansındaki iyileştirmeler. Ancak bu fiyat farkı makul seviyelerde tutulmuş ve 2026 model yine sınıfındaki birçok rakibe göre oldukça rekabetçi bir seçenek olarak konumlanmış durumda. Doğru donanım seviyesi seçildiğinde, 2026 Doblo uzun vadede daha ekonomik bir yatırım haline de gelebiliyor. Sonuç olarak Fiat Tofaş Doblo 2025 hala sağlam, güvenilir ve uygun fiyatlı bir seçenek olsa da, 2026 model modern tasarımı, gelişmiş teknolojileri, artırılmış güvenlik donanımı ve optimize edilmiş motor performansı ile daha güncel bir araç arayanlar için çok daha cazip bir alternatif. Özellikle günlük kullanımda daha konforlu, daha güvenli ve daha akıllı bir sürüş deneyimi arıyorsanız 2026 modelin sunduğu yenilikler sizin için önemli farklar yaratacaktır. Daha fazla teknik detay, güncel fiyat listesi ve donanım karşılaştırmaları için videonun açıklama kısmını mutlaka okuyun. Eğer bu tarz detaylı araba karşılaştırma videolarını seviyorsanız, Autofuturo kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Araba Televizyon.